Pişmanım diyene, pişman olana ceza yok. Hem de para cezası, vergi cezası ve hapis cezası. İkisi birden yok. Çok önemli bir düzenleme, bilinmiyor. Mutlaka bunu bilmekte, dinlemekte, bu haklarının farkında olmakta fayda var. Neden bahsediyoruz? Vergi usulü kanunda yer alan pişmanlık ve ıslah düzenlemesinden bahsediyoruz. Pişmanlık ve ıslah düzenlemesi dilekçeyle diyorsunuz ki ben beyannamemi vermemiştim, gelirim vardı, bunu söylememiştim. Kira gelirim vardı örneğin, bunu söylememiştim. Veya şu faturaları aslında kullandım ama bu faturalar gerçeğe uygun değil. Bu faturalar hatta naylon fatura. Bunu kendiniz söylüyorsunuz. Bu beyannameyi veriyorsunuz, düzeltiyorsunuz. Vergi cezası kesilmiyor. Hapis cezasıyla da karşılaşmıyorsunuz. Gerçekten çok önemli bir düzenleme. Bunun için ancak bazı şartlar var.